yapmıyor. Uzun süredir cezaevinde olan Sedat Pekeri villasında pilavcılık yaptığı belirlenen bir kişiyi sorgularken kameraya kaydettirdiği görüntülerin ele verdiği ortaya çıktı vücudunda işkence izleri taşıyan yüzü gözü şişmiş bir kişiye söylediklerini tekrarlatan Seras Peker, odadaki aynaya yansıyan görüntülerinden tanınıyor. Bu sırada iki kez Seras Peker aynadan yansıyan görüntüsüyle kameramanın çekim alanına giriyor. Kameranın saati 03:11 gösterirken aynaya yansıyan görüntüde beyaz bir koltuğun üzerinde oturan kişinin Peker olduğu anlaşılıyor. <laughs> bir daha böyle iş yapmayacağına sana söz veriyor kendi yanına bir daha bu, bu sefatına gelmeyecek. Ruh adama söz veriyorum de. Ruh adama söz veriyorum. Onurlu şerefli namuslu yaşayacağım de. Onurlu şerefli namuslu yaşayacağım ben. Her kızın namusunu kendi kızımın namusu kabul edeceğim de. Her kızın namusu kendi kızımın namusu gibi hissedeceğim. Ki de Erzurum'a yakışır bir adam olacağım. Erzurum'a yakışır bir adam olacağım. Erzurumlulara ihanet etmeyeceğim. Erzurumlulara Öl düşmanı zındık olmayacağım. Olmayacağım. Hain olmayacağım. Hayır olmayacağım. Kapıda da olmayacağım. Sapık da olmayacağım. Eee... Ruh adama teşekkür et. Ruh adama teşekkür ederim. Dön sırtına. Bilal bilal bir bok yemeyeceğim. Yemeyeceksin tabii. Evet. Tamam. Dön sırtına. Tamam. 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 Ben bunun yüzünü gözünü iyice yıkayım. Bir, bir iki nokta bir şey verirsen.